Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır sizlere katkı olmak amacıyla çeşitli videolar çekiyoruz. Çektiğimiz bu videoların altına e, genel olarak yaptığımız tespitlerle ilgili peki biz bu tespitlere nasıl ulaşacağız? Ya da bu problemlerin sonucunda biz e, ne yapacağız, nasıl çözeceğiz soruları, peki ama nasıl soruları, en çok bu geliyor çünkü, çok fazla sizlerden bize ulaşıyor. Burada fark ettik ki biz yeterince size bazı şeyleri açıklayamamışız. Özellikle bu videoyu onun için çektik. Şimdi yakın zamanda çakralarla kalbin keşfi eğitimimiz var. Bu eğitimde özellikle merak ediliyor. Bu eğitimde ne yapıyoruz biz? Bu eğitimin amacı nedir? Şimdi onlara cevap vermek istiyorum. Çakralarla kalbin keşfi eğitiminde sizin çakralarınızda bulunan önemli hasarların ya da sorunların sizin tarafınızdan bulunmasını ve nasıl bulunabileceğini anlattığımız bir eğitim. Biz eğitimlerimizde e, bu seansları ya da çalışmaları nasıl yapacağınızın tekniğini öğretiyoruz. Sizler de bu tekniği kullanarak problemlerinizin kökenlerini e, bulmayı öğreniyorsunuz. Örnek verecek olursak, çakralarımız öncelikle bizim enerji depolarımız arkadaşlar. Buralarda ağır hasarlar varsa biz normal, sağlıklı, mutlu bir hayat sürdürmeyi unutalım. Mutlaka buradaki hasarlar bizim günlük hayatımızı etkileyecek noktalara parmak basıyor ya da belli yerlerde kendini gösteriyor. E, para konusunda, ilişkiler konusunda e, yaşadığımız her sıkıntının altında önemli bir çakra ve önemli bir hasar çıkabiliyor. Peki ama bu çıkan önemli durumları, problemleri çakralarla kalbin keşfi eğitiminde nasıl bulunduğunu ve nasıl dönüştürüldüğünü öğrenmek mümkün mü? Evet, mümkün. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Mesela e, atalar kapısında, yani kök çakranızda kayıp travması kayıtlı diyelim. Ve sizler de hayatınız boyunca yalnız yaşamaktan korkarak ve kaybetmekten korkarak yaşadığınız, sürdürdüğünüz bir hayatınız var. Peki burada esas sebebin atalarınızla ilgili kök çakranızda bir hasardan kaynaklandığını tespit edemediğiniz zaman ne oluyor? Hayatımızı bu şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. Peki bunu öğrenirsek ne yapabiliriz? Öğrenmek bize ne kazandırır? Öncelikle buradaki problemi öğrenmek sizin bunu dönüştürebilmenizi ve dönüştürdükten sonra da hayata daha farklı bakmanızı sağlayabilir. Açıkçası arkadaşlar çok fazla seanslar geliyor, çok fazla danışanlarımız oluyor. Orada gözlemlediğimiz bir şey var.
İçimizdeki bu problemlerin sebebini bilmediğimiz için bu problemlerle birlikte yaşamaya devam ediyoruz. Ve zannediyoruz ki başka bir seçeneğimiz yok. Acı içinde olmak, çaresiz olmak, güçsüz olmak, kızgınlık içinde yaşamak, bunlar bizim kaderimiz gibi düşünüyoruz. Ama arkadaşlar, bu problemlerin hangi enerji alanımızdan, çakramızdan kaynaklandığını bulup bunları dönüştürebilmek bir teknikle mümkün. Bu tekniği Çakralarla Kalbin Keşfi eğitiminde size öğretiyor olacağız. Önünüzde pek çok yol var. İsterseniz kendinizle ilgili bu değişimleri yaratmak için bu eğitimleri alabilirsiniz. İsterseniz de kendi hayatınızdaki sıkıntıları kendi başınıza bulma ve fark etme çabasına da geçebilirsiniz. Bunların hepsi bir seçim. Özet olarak şunu söylemek istiyorum. Çakralarla kalbin keşfinde hayatınızdaki sorunların altında yatan duygular nedir? Onları bulmanızı öğreniyorsunuz. Hangi travma ya da duygular, inançlar yatıyor? Bunları öğrettiğimiz basit bir teknikle bulduktan sonra dönüştürmesini de öğretiyoruz ve dönüştürebiliyorsunuz. Ee, yakın bir zamanda da bu eğitimimiz var. Eğitimimizle ilgili bilgi almak isterseniz Instagram D M'den bize ulaşabilirsiniz ya da w w w nokta kalbin rehberliği nokta com adresinden bize yazabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.